Arsiyan Dağı'nın zirvesinden selamlar. Burası Arsiyan Dağı. Posof'un en yüksek dağı. 3200 metre. Posof'la Şavşat'ın birleşim noktası. Ve bununla ilgili olarak kusura bakmazsanız köyümü methedeceğim, bir şiir okuyacağım. Halil abiye de teşekkürlerimi arz ediyorum böyle bir imkanı tanıdığı için. Size tarif edem güzel köyümü. Kıpçaklardan aldım şanlı soyumu. Top yoluyla beraber İpek yolunu Posof'a indiren ecdadım vardır. Arsiyan'la başlar yüksek dağları, tarihe şan vermiştir şehir çağları. Bahar olur berrak akar çayları, köyüme adını veren kalesi vardır. Yaz gelince yaylaları süslenir, yükseğinde lale sümbül beslenir. Demirali size Kol köyünden seslenir, Sıla'ya hasret gençlerim vardır. Posof'tan kükredi Baba Zülali, bizlere sevdirdi şanlı hilali. Müdami olunca yurdun bilali, vatanını sever Koç Demirali. Köyümü sorarsan Posof'ta kol, gitmek ister isen Arsiyan'dan sor. Yayılmış yamaca uzunca bir hol, her ne hikmet ise hocası da bol. Vay! Ahıska ağlıyor yanı başında, Emin Bey'im var kanı taşında. Çadırlar kurulmuş göze başında, Çilvana'nın umudu gurbet taşında. Demirali metheder köyün hasını, sis bürümüş Koduyan'ın başını. Ahıskayla çektik vatan yasını, vermeyiz vatanın çakıl taşını. Çok teşekkür ederim.